Depremlere karşı dayanıklı hale getirilecekti. 3 yıl önce binada güçlendirme çalışması yapıldı, 500 öğrencinin eğitim gördüğü iki okul depremle yerle bir oldu.
Bina ortada. Yani eğer gerçekten güçlendirme, bir bilinçli bir güçlendirme yapılmış olsa bu bina böyle olmazdı.
Kahramanmaraş'ta 9 saat arayla meydana gelen iki büyük deprem Malatya'da da hasara neden oldu. Kentte birçok bina ağır hasar aldı, bazıları yerle bir oldu. Akçadağ ilçesindeki Şehit Yarbay Songül Yakut İlkokulu ve Ortaokulu da yıkılan yerlerden biri. Kahramanmaraş'ta öğle saatlerinde meydana gelen 7,6 büyüklüğündeki depreme dayanamadı. 4 katlı okul binası saniyeler içinde yerle bir oldu. Onun hemen yanında bulunan Ören Anadolu Lisesi ise ağır hasar aldı.
Döndüm baktım 3 kat bir de girdi buradan. O zaman dedim ki inşallah dedim Allah dedim hem böyle bir afet veriyor hem de böyle bir kurtarma şeyini yapıyor dedim. Yani burada insanlar öğrenciler olsaydı bir tane sağ öğrenci burada çıkaramazdı.
Güçlendirme çalışması yapılmasına rağmen.
Yapılmasına rağmen işte bina ortada.
Her iki okul binasıyla ilgili çok çarpıcı bir ayrıntı var. 2020 yılında okullarda güçlendirme çalışması yapıldığı ortaya çıktı. Akçadağ Kaymakamlığı'nın o dönem yaptığı duyuruda, olası bir depreme karşı dayanıklı olması için iki binanın temelinde güçlendirme yapıldığı belirtilmişti. Kentte eğitim öğretimin 27 Mart'ta başlaması planlanıyor. Binaları yıkılan yaklaşık 500 öğrenci taşımalı eğitimle farklı okullara yönlendirilecek.